O zaman hem çok derin olan hem de aslında yüzeysel olan o klasik soruyu sorayım mı?
Neden mizah?
Neden medikal estetik? Nasıl böyle bir geçiş oldu?
Yani medikal estetik gerçekten tamamen beni ifade eden bir şey. Ben zaten öncesinde de çok ilgiliydim. Hekimliğimi de bu yönde ilerletmek istedim. O yüzden hem severek yapıyorum.
Hı hı.
Bu hani sevmem de bu konularla ilgili olmamı sağlıyor. Daha fazla çalışma yapmamı, daha fazla bilimsel projelerde bulunmamı sağlıyor. Bu da benim için hem kariyerim için hem kendi tatminiyet duygumu oldukça tatmin ediyor. Süreç bir yandan beni bu yola koydu. Ama bir yandan da benim istediğim bir yoldu. İkisinin birlikte böyle kadersel bir bağlantısı var gerçekten. Böyle olmuş oldu. Çok mutluyum bu yüzden de.
İyi, güzel. İnsan sevdiği işi yapması güzel bir şey ya.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Şöyle bir laf vardır hatta çok severdim öncesinde de. İnsan sevdiği işi yapıyorsa eğer hayatı boyunca çalışmıyordur <laughs> diye. Gerçekten şu an o yoldayım.
Evet, darısı Türkiye'deki <laughs> veya dünyadaki her insanın başına diyelim.
Evet.